Yapma bebeğim, yapma bebeğim, yapma bebeğim, bebeğim yapma bebeğim. Bak yapma. Bir şey değil ama.
Paketlerde bir problem var ama o kesindir ha.
Evet, paketler açılmamak için adına çok korkarım.
Aman ben nasıl olabilir ya böyle bir şey yani. Parmağım ağrıdı.
Evet. Gözünü seveyim yapma. Sen bize bir makas getir. Ha, yapma bebeğim, yapma bebeğim, yapma bebeğim, bebeğim yapma bebeğim. Bak yapma.
Bir tane. Aa, kırılırlar.
Kır, yapma bebeğim.
Tut bebeğim bunu Allah sen.
Bak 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 bak. Türk'ün aklı işte ancak bu kadar.
Bak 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 bak.
Open here yazar burada. İki tane geri zekalı.
Ciddisin. Ciddi.
İki tane geri zekalı ya yani.
Ciddi. Ciddi. Bakayım.
Open here yazdığınızda nasıl olacak o?
Bakayım. Aa, gerçekten open here yazar. Biz Türklerin birkaç problemi olabilir. E.
Bilmem. O kadar. Open here yazdılar ve bıraktılar. Nasıl istesen de aç.
Aa, bak burada çelmekçik var.
Hmm. Evet.